Evet millet, hepinize Red Alert 3'ten selamlar. Bildiğiniz üzere Sovyet Kampingi bölüm 2'deyiz. Hazırsanız başlayalım. Lan müzik çok şey değil mi ya böyle? Neyse biz gelin geçelim. Krasna 45 Circus of Treasury diyor. Başlayalım. Burayı hatırlıyorum, bir tane Azeri mi neyle geçiriyorduk?
Very impressive, Commander.
Bir şeyler yapıyorduk burada.
Clearly you are quite resourceful.
Ya soldaki adam tam yavşağa benzemiyor mu bu arada?
Yes, but to Leningrad was merely a diversion meant to pull our forces from where they were actually needed.
Ben mi şey yaptım, neyse.
Next time your efforts will be of more use.
Leningrad'da çok kötü şeyler oldu diyor.
General, I've just been notified that the Imperial forces are moving towards Moscow.
Bir şey oldu diyor. Imperial geliyor diyor. Orayı tam okuyamadım.
They are currently nearing our old satellite launch facility at Krasna 45.
Krasna 45'te bir şey ateşlenmiş. Krasna 45.
Krasna 45. We might be able to use that facility against them.
Niye 45? Niye 3-4 değil? Basiti.
You see, Commander, while you were fighting behind the barricades in Leningrad, our enemy was thrusting deeply into the motherland's tender nether regions.
Kumandan görüyorsun git diyor. Her şeyi biz yollayın. Biz var ya. Kumandan mıyız? Amele miyiz lan biz?
It's time to show some backbone and take the fight to the enemy.
Tamam dayı. Hadi savaşırız biz, gidelim.
Stop them before they do anything to Moscow.
Onları Moskova'ya gelmeden önce durdur diyor. Hallederiz dayı. Hallederiz. Salttaki şey detayı çok iyi değil mi ya? Böyle kilobaytla internet şey yapmış ya bir tık. İnternet şey yapıyor gibi. Tamam. Savaş hazırlan. Oğlum niye her seferinde bana bunu okutuyor? Ben solocuyum abi.
Will be lost if the Empire's forces reach Moscow.
Biz Moskova'daki her şeyi kaybettik diyor.
We are going to use the Krasna 45 installation to intercept them.
Krasna 45'i kurmalıyız falan diyor.
Even though it is inhabited by vagrants, the launch pad at Krasna 45 is still operational.
Tamam. Tamam. Niye sirk?
General Krukov believes that we can use it against the enemy once the satellite is in orbit.
Niye lan? Ha, satellite atacağız. Okey. Tamam, continue.
The Empire must be stopped. Use our elite forces here in Krasna 45 to rout the invaders.
Medium oynuyorum klasik. Moskvin'le beraber oynayacakmışız.
Here are your objectives.
Natasha K45 Launch Facility'ye yerleştir ve bekle diyor.
Escort Natasha to the orbital launch facility.
Tamam. Aa, Moskvin farklı Nikolay. Oğlum tam vodkacı herifler ha bunlar da, neyse. O bir oraya atıyor, hepsi patlıyor değil mi? Aynen. Aha. Aa, bunlar şeyler lan, okey okey.
A unit is under attack.
Aa, adam şeyi mi yönetiyor? Natasha'yı yönetiyor biz.
We sent the recon team here earlier, but they haven't reported back.
Tamam, şunu bir alalım.
Make haste to the launch facility, but be on your guard.
Launch facility. Aa, oğlum nükleer biz atmayacağız mı?
Enemy units detected.
Adamlar mı bize atacak?
Greetings, Commander. Oleg told me about this.
Şundan şuraya hoplayacaklarmış.
I am Moskvin. I will be handling Natasha for this operation, protecting your flank.
Hoplayın bakalım. Natasha operasyondan bahsetti diyor.
Your objective received.
Tamam, götüreceğiz seni de. Buradan niye gitmiyoruz?
Our ally is under attack.
I must say, putting those rising sun scum out of their misery is good fun.
Lan Natasha ölmesin lan.
A unit is under attack.
Bunlar iyiymiş ha, yalnız sevdim.
You have rescued a pack of brave warriors.
Şimdi burada evet ayı mı geldi? Okey.
They are good combat scouts. Enemy units detected.
Bunlar şey işte, ayı insanlara tek atıyor şöyle şeylere. Bir dakika, şu an bir şey var.
Siz bir tık geri gelin.
We have reason to believe there are other Soviet troopers trapped nearby.
Buraya niye girmedik?
Caution. Our Sickle Walkers are proven to be poorly suited against Imperial tanks.
Gelin bakayım. Bir şuraya girelim. Şuraya gel. Bu arada Co-Commander'a ben emir verebiliyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Hani şuradan take position, strike target, keep command falan diyoruz.
New bonus objective received.
Keep command beni takip et.
Magnetic satellite ready.
Too slow, you clunky freak! They are humiliating our Tesla troopers!
Lan! Lan! Ölme lan.
A unit is under attack.
Şuraya kaç.
Some of our finest Tesla troopers have joined you.
Tamam.
They are effective against vehicles.
Oh.
New bonus objective received.
Tamam, kurtardık onu.
Bonus.
Aslında görev varmış. Bonus objektife bakmak için bir durdurdum. Şu taraftalarmış. Oraya da bir gideceğim. Dedim haritada bir işaret çıktı. Ne dedim? Bonus objektifmiş. Lan ne abi?
Enemy units detected.
Sirk gibi bir yer. Ayılarla dalacağım ya sadece. Sirk gibi ama nükleer bomba falan var. Hani
Your bloated nation is ours!
A unit is under attack.
nükleer halleder ya.
Tesla troopers excel against armored vehicles.
Gelin bakalım. Evet, Tesla Troopers'lar şeye çok vurur diyor.
Bonus objective complete.
Ha, araçlara fazla vurur diyor.
You've rescued all the members of the recon team.
Gel bakayım. Herkesi kurtardın diyor.
They should prove useful in helping you reach the launch facility.
Tamam, şimdi Launch Facility'ye git diyor. Halledeceğiz. Şöyle herkesi toplayalım, gidiyorum.
Enemy units detected. Select target.
Şöyle Magnetic Satellite'ı kullanayım. Ha. Nice hocam. Burada bir şey var mı?
A unit is under attack.
Şurada bir şeyler var.
Unit lost.
Ayının biri ölmüş. Tamam, NT. Şurada iki tane tip var. Şunları öldüreceğim ya. Tek tek. Magnetik 2 yapalım. Onlar kaçtı. Şunlara gidelim.
Enemy infiltrator detected.
Nerede lan? Ha, şu tarafta varmış, tamam.
A unit is under attack.
Bunlara bir yetişmedim. Tam onların hepsi gitti. Şunları öldürelim. Bu kim? Shinobi. Zaten geldik sayılır ya. Şurası az kaldı. Bunlar ne? Level atlama şeyleri. Şuradan bir yere gidiyoruz mu? Yol var. Bilemedim. Şunu bir halledin. Abo, burası bir tık sıkıntı.
A unit is under attack.
Çünkü şeyler var. Tank mank var.
Unit lost.
Yemiyor bunlar.
Hasar almıyordu ki lan. Şu neymiş? Ha, bu düşman devre dışı bırakan şey. Okey okey. Oğlum adam kalmadı ki bizim. Natasha'yı getirdik bakalım.
Reinforcements have arrived. The satellite is launched.
Aa, ateşledi.
Comlink re-established. You may now use orbital bombardment against your foes.
Ne oldu?
It would be rude of me not to introduce myself.
Aha.
I am Shinzo Nagama.
Ha, sirk şeyleri kimmiş lan?
You may have defeated Kenji, but I am not so easily cast aside.
Shinzo Nagama'ymış. Sen Kenji'yi şey yaptın diyor.
They were hiding in the tents the whole time?
Defeat neydi lan? Defeat ettin işte, ben de seni edeceğim diyor.
Well, no matter. The orbital reference protocol is now available for you.
Kolay olmayacak vesaire vesaire. Şimdi bu kadar adamla onu yapmam istiyorsa o bir tık zor.
Crush the enemy.
Bu kadar adamla olmaz o.
Launching the satellite was easy part. Now it's time to clean up this mess.
Neyse sen şuraya bir şey yap.
Open the top secret protocols menu and request orbital drop.
Finally, yes!
Bir dakika, ne oldu? Şu an Orbital'ı ateşledik ki orbital bu muymuş?
Target obliterated.
Orbital drop ready. Select target.
Bir dakika bakayım bir.
Enemy infiltrator detected. Our ally is under attack.
Şöyle bir kullanacağım. Aa, havadan şey düşüyor böyle. Anladım anladım. Okey okey, güzelmiş. Bunu ateşledik, yukarıdan şey fırlatıyoruz.
A unit is under attack.
Orbital trap. Okey. Bu ne, bunları yok edeceğiz değil mi? Sen şu tarafa git ya. Strike değil de. Take position.
Da, comrade. I will end this.
Onu oraya saldım. Ben şurayı yıkarım. Oğlum ne çok şey varmış. Ha, CTR1 yapalım.
He didn't last too long.
Tam o hallediyor. Şurada ne var? Aa, Yuriko Omega var. Bu kızın hikayesi ilginç işte.
A unit is under attack.
Bu Uprising'de bunun hikayeyi oynayacağız. O ablamız şey, psikik güçleri var. İstediği zaman millet havaya mavaya kaldırıyor. Eşyalarla falan oynuyor böyle. Manyağın teki yani.
Ah, yes. I like.
Şunu öldürürsek sevinirim.
<laughs> Did you think it would be so easy to stop us?
Bunun bu kadar kolay durabileceğini mi sandın diyor da bu tek atıyor kız.
Lost.
Bu abla tek attı.
Supermagnetic satellite ready. A unit is under attack.
Oğlum o ne öyle? Tek yedik. Lan lan bir askerimiz kaldı.
Select target.
Bu etki ediyor mu etmiyormuş. Ya sal ne oğlum beni ya. Hayda, biz bir tık şey olduk, defeat olduk ya galiba.
A unit is under attack.
Atla lan oraya ha. Tamam, nice. Gelebiliyorlar mı lan yüzerek? Gelemiyorlar değil mi? Tamam. Tamam, nice. Bizim Natasha da mı öldü? O biz bunu öldürene kadar baya...
Select target.
Bunu etki ediyor mu? Ediyormuş.
Vehicle ready.
<laughs> Nice hocam. Tamam.
Objective complete.
Artık bitmiştir herhalde.
Their tactics are unorthodox, but there was no problem for you, Commander.
Her şeyi öldürdük. Nice taktik hocam. Problem olur.
The people of Moscow will rejoice when they learn of
Ha, Moskova'dakiler seviniyor diyor lan diyor zafer için diyor. Bir şey de yapmadık. Bir tane ateşledik alt tarafı yani. Çok da bir şey değildi ya. Oğlum o son yerde sıçıyorduk ha bu arada. Bitiyordu. GG oluyorduk. Kaç adam kesmiş lan? 14, 9, 42, 36. İyi ya, 3. bölümde bizi ne bekliyor bakalım. Vladivostok Taking Black Ice Harbor. Oo, deniz savaşı var. Denizde kurulu başlıyoruz. Karaya çıkacağız. Güzel bir bölüm. Sabırsızlanıyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bana çok büyük faydası oluyor. Abone değilseniz de yeni gelecek videolar için abone olabilirsiniz. Herhangi bir öneriniz ve benzeri yorumunuzu çekinmeden yazın. Görür görmez yanıtlarım. 3. bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.